Evinizin zenginlik için bir mıknatıs olduğunu, pozitiflik ve refah yayan bir sığınak olduğunu, kapıdan içeri girdiğinizde sizi başarı ve bolluk enerjileriyle yankılanan bir atmosferin karşıladığını hayal edin. Yaşam alanınızı maddi ve manevi bir refah merkezine dönüştürmeye hazırsanız bu video tam size göre. Bugün dağınıklığı gidermenin dönüştürücü gücüne, pozitif enerjileri kullanmanın gizli sanatına ve evinizi para ve zenginlik için bir mıknatısa dönüştürecek beş temel unsura kapı aralıyoruz. Antik bir Çin felsefesi olan Feng Shui, çevrenizdeki nesnelerin düzenlenmesinin enerji akışını veya çiği etkileyebileceği ve sonuç olarak zenginlik ve bolluk da dahil olmak üzere hayatınızın çeşitli yönlerine etki edebileceği inancına dayanmaktadır. Yapmanız gereken ilk şey dağınıklığı gidererek pozitif enerji akışını serbest bırakmaktır. Dağınıklığı bir nehrin akışını engelleyen baraj olarak düşünebilirsiniz. Durgun enerji, yaşam alanınızın kuytu ve köşelerinde birikerek refahınızın doğal hareketini engeller. Şimdi bir an durup sorgulayın. Dolaplarınızda duran, varlığını bile unuttuğunuz kıyafetleriniz, aradığınız bolluğa gerçekten katkıda bulunabilir mi? İyi şansı ve zenginliği hayatınıza gerçekten davet etmek için gereksiz yükleri bırakmanın zamanı geldi. Bunu eskiye büyük bir veda ve yeniye neşeli bir hoş geldin olarak hayal edin. Dağınıklığı sadece bir angarya olarak değil, pozitifliğin içeri dolması için alan yaratan dönüştürücü bir ritüel olarak görün. Karanlık bir odaya güneş ışığının girmesi için perdeleri açmak gibidir. Yaşam alanlarınızı sadeleştirdiğinizde aslında boşluğu doldurmak için taze enerjinin içeri aktığı bir vakum yaratırsınız. Bu nedenle dağınıklığı giderme eylemi evrene sizin için sakladığı nimetleri almaya hazır olduğunuzu anlatan güçlü bir ifadedir. Unutmayın, dağınıklığı gidermek fiziksel nesnelerle bitmez. Bu içimizde gerçekleşen dönüşümü yansıtan bir yolculuktur. Bırakma eylemi sadece fiziksel alan yaratmakla ilgili değildir. Sizi hak ettiğiniz zenginlikten alıkoyabilecek sınırlayıcı inançları, şüpheleri ve korkuları serbest bırakmanın bir metaforudur. Zihninizi bir bahçe olarak hayal edin. Bahçenizdeki bitkilerin büyümesi için onlara alan açmak, yani ölü dalları budamak gibi zihinsel dağınıklığı da ortadan kaldırmalısınız. Modası geçmiş düşünceleri ve kendi kendinize koyduğunuz sınırlamaları bırakmak, yeni fikirlerin ve fırsatların kök salması için verimli bir zemin yaratır. Bıraktığınız her eşya ile sadece fiziksel bolluk için değil, aynı zamanda daha zengin bir zihniyet için de yer açmış olursunuz. Niyetlerinizin net olduğundan emin olun ve onları canlı tutun. Evinizin bolluk ve bereket saçtığını, evrenin göz ardı edemeyeceği kadar üstün bir işaret olduğunu hayal edin. Düşünceleriniz amaca yönelik eylemlerle birleştiğinde gerçekliğinizi şekillendiren enerjik bir güç yaratır. İçinizde heyecan verici bir his oluştuğunu hissediyor musunuz? Etrafınızda dolaşan olumlu enerjileri hiç fark ettiniz mi?
Eviniz yalnızca fiziksel bir yapı değil, aynı zamanda niyetlerinize tepki veren canlı bir yaşam formudur. Her alanın başarı ve refah yaydığı bir yerdir. Yaşam alanınızı düzenleyerek refahın önünü açtığınıza göre şimdi konunun özüne inebiliriz. Evinizi yalnızca para ve zenginlik için bir mıknatısa dönüştürmekle kalmayacak, aynı zamanda ona büyülü bir bolluk aurası aşılayacak beş temel unsur var. Bu beş önemli faktör sadece para ve zenginlik çekmekle kalmayacak, aynı zamanda evinizi büyülü bir bollukla kaplayacaktır. Bunlar rastgele maddeler değildir. Finansal açıdan müferreh bir yaşamın formülündeki etkili bileşenlerdir. İlk maddemiz, evinizin giriş kapısını bir karşılama sembolü haline getirin. Ön kapınızı yalnızca işlevsel bir giriş olarak değil, aynı zamanda gerçekliğinizle özlemleriniz arasında bir bağlantı, fırsatların, başarının ve zenginliğin sizi beklediği bir kapı olarak düşünün. Bu sadece estetikle ilgili değil, niyetle ilgili. Ön kapınızı güzelleştirerek pozitif enerjinin ferahlatıcı bir esinti gibi evinizden geçmesine zemin hazırlamış olursunuz. Canlı ve davetkar renklerle boyanmış bir ön kapı sadece görsel bir zevk değildir, bereketi karşılamaya hazır olduğunuzu evrene ilan etmek demektir. Ön kapınızı düzenli olarak temizlemek, eski bayat enerjiyi silmek ve yeni fırsatların kapınızın çalması için alan yaratmak gibidir. Bitkilerin gücünü de hafife almayın, onların varlığı enerjiyi büyütür. Onları hayatınıza refah getirmek için nöbet tutan büyüme ve canlılık nöbetçileri olarak düşünün. iki numara, suyun akışkanlığını kucaklayın. Yaşamın beşiği olan su, uzun zamandır akışkanlığın, uyumluluğun ve dönüşümün sembolü olarak kabul edilmektedir. Bu nitelikleri çeşitli kültürel ve sembolik bağlamlarda finans ve para ile ilişkilendirilmesine yol açmıştır. Su ve finansal konular arasında kurulan paralellik, zenginliğin dinamik doğası, kaynakların gelgiti ve akışı hem de bolluk ve kıtlık potansiyeli hakkında içgörüler sunar. Evinizin içinde dans eden ve zarifçe akan suyun rahatlatıcı sesini hayal edin. Bu sadece dekoratif bir unsur değildir, İçinden refahın aktığı bir kanaldır. Herkes fiziksel bir çeşme lüksüne sahip olmayabilir ama akan bir su resmi de aynı derecede etkili olabilir ve zenginliğin hiç bitmeyen akışını sembolize eder. Bereketin sınır tanımadığı nazik bir nehrin enerjisini alanınıza davet ettiğinizi hayal edin. Tıpkı bir nehrin asla kurumaması gibi finansal büyüme fırsatlarınız da akmaya devam edecektir. Su elementi zenginliğe açık bir davet gibidir. Hayatın nimetlerinin okyanuslar kadar bol olduğunu hatırlatır. üç numara, kristallerin büyüsünü serbest bırakın. Dünyanın kalbinden gelen mücevherler, görünür spektrumun ötesindeki enerjilerle rezonansa girebilirler. Bu hazineler arasında bir tanesi özellikle zenginlik çekicilik alanında parlar. Parlak altın ışıltısı sadece görülmeye değer bir manzara değildir, o bir refah işaretidir. Bir kristalin pozitif titreşimleri finansal refahla kusursuz bir uyum içindedir. İster kristal taşları, ister kristal bir ağacı tercih edin. Evinizdeki yerleşimleri stratejiktir.
Onları arzularınızı hayata geçirmek için evrenle işbirliği yapan müttefikler olarak düşünün. Paranızın ya da çalışma alanınızın yakınında bolluk yolculuğunuza rehberlik eden sadık dostlar gibi bu kristal yoldaşların olduğunu hayal edin. Onlar sadece dekorasyon değil, arzularınızın tezahür ettirmek için kozmosun enerjisinin kullanıldığı niyetlerinizin amplifikatörleridir. dört numara, finansal gelişme için temiz bir mutfak. Temiz ve düzenli bir mutfak sadece bir hijyen meselesi değildir, berekete karşı tutumunuzun bir temsilidir. Ocağı, tezgahı ve bulaşıkları temizleyin, onlara birer hazine gibi davranın ve finansal beklentilerinizin de onlarla birlikte aydınlandığını görün. Şöyle düşünebilirsiniz, mutfağınızdaki dağınıklık ve kaos, finansal yaşamınızdaki dağınıklık ve kaosu yansıtır. Evinizin kalbini ihmal ettiğinizde farkında olmadan servetinizin tezahürünün kalbini de ihmal etmiş olursunuz. Ancak mutfağınıza özen ve saygıyla davrandığınızda evrene güçlü bir mesaj göndermiş olursunuz. Bu mesaj der ki, bolluk için hazırım, hayatıma akan nimetleri almaya ve beslemeye hazırım. Buradaki sembolizme bir göz atalım. Çin Feng Shui'sinde mutfak hem beslenme hem de zenginlikle ilişkilidir. Yiyeceklerin hazırlandığı yerdir ama aynı zamanda refahın alevlerinin tutuşturulabileceği yerdir. Genellikle mutfağın kalbi olarak adlandırılan ocak, gücü, zenginliği ve refahı temsil eder. Ateş, ham malzemeleri besleyici yemeklere dönüştürdüğü gibi finansal manzaranızı da dönüştürebilir. beş numara, para bitkilerinin büyüsü. Feng Shui'nin popüler unsurlarından biri, kişinin hayatına pozitif enerji, zenginlik ve refah çekmek için genellikle para bitkilerini kullanmasıdır. Para bitkileri doğanın refah hazinesidir. Yasemin çiçeği, bambu, para ağacı bitkisi gibi isimleri olan bu çiçekler sadece bitki değil, zenginliğin somutlaşmış halleridir. Bu bitkilerden birini evinizde veya çalışma alanınızda bulundurmak, finansal dileklerinizi yerine getiren küçük bir lamba cinine sahip olmak gibidir. Feng Shui felsefesinde para bitkilerinin çevrelerindeki pozitif enerjiye göre harekete geçtiği düşünülmektedir. Sağlıklı, canlı bitkilerin varlığını, çi akışını arttırdığına ve zenginliği çekmeye elverişli ve uyumlu ve dengeli bir ortam yarattığına inanılır. Para bitkilerinin doğru yerleştirilmesi Feng Shui'de çok önemlidir. Bir mekanın güneydoğu köşesi genellikle zenginlik ve bollukla ilişkilendirilir. Bu da burayı bir para bitkisi için ideal bir konum haline getirir. Feng Shui para bitkileriyle ilişkili pozitif enerjiyi korumak için onları sağlıklı ve bakımlı tutmak çok önemlidir. Düzenli sulama, uygun aydınlatma ve ara sıra budama refahları için önemlidir. Para ağacı bitkisi, iyi şans ve finansal başarı getirdiğine inanılan en yaygın tanınan Feng Shui para bitkilerinden biridir. Zenginliği çektiğine inanılan başka bitkiler de var. Örneğin bambu ağacının refah ve başarı getirdiği düşünülürken, Çin para bitkisi ise iyi şans ve finansal büyüme ile ilişkilendirilir.
İşte size dağınıklığı gidermenin dönüştürücü gücü ve evinizi para ve zenginlik için bir mıknatısa dönüştürebilecek beş temel unsurdan bahsettik. Bu yolculuğa bir senfoni olarak hayal edin. Her bir unsur kendine özgü bir rol oynar ve diğerleriyle uyum sağlayarak bir refah şaheseri yaratır. Ön kapınız bir muhafız gibi dimdik ayakta duruyor ve her sallanışında fırsatları davet ediyor. İster bir çeşmede, ister bir akvaryumda olsun suyun akışı, değişimi ve uyumluluğu benimseyenlere refahın aktığını hatırlatıyor. Kristaller, niyetlerinizi güçlendiren ve enerjinizi büyüten yol arkadaşlarınızdır. Temiz bir mutfak, bereketi karşılamaya olan bağlılığınızın bir sembolü olurken, para bitkileri doğanın büyüsünü mekanınıza getiriyor. Ama unutmayın, mesele sadece nesneler değildir, onların ardındaki niyettir. Her değişikliği yaparken finansal bolluğu hayatınızda dans etmeye davet ettiğinize inanarak yapın. Eviniz zihniyetinizin bir yansımasıdır. Yaşam alanınızı isteklerinizle uyumlu hale getirdiğinizde bir başarı senfonisi için zemin hazırlamış olursunuz. Finansal kaderinizi şekillendiren enerjilerin akışını düzenlerseniz her ayarlamayla refah notalarına ince ayar yaparsınız. Değişimin eşiğinde dururken hak ettiğiniz yaşamı hayal etmek için bir dakikanızı ayırın ve paranın zahmetsizce aktığı, fırsatların sürekli kapınızı çaldığı ve refahın sürekli yoldaşınız olduğu bir yaşamı kucaklayın. Evinizi bir zenginlik mıknatısına dönüştürmeye yönelik bu keşifte bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Bu içgörülerde değer bulduysanız bu videoyu beğenmekten ve faydalanabilecek kişilerle paylaşmaktan çekinmeyin. Ayrıca sonraki içeriklerimizden anında haberdar olmak için abone olarak bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız. Aklınızın gücü sizinle olsun.